Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir şey açacağız. Çok heyecanlıyım. Şimdi ilk önce açacağımız şeyi göstermeden önce ben size bir şey göstermek istiyorum. Çünkü bunların videosunu atamadım. Arkadaşlar bende iki tane Stitch, iki tane de Labubu var. Şöyle ikisi aynı çıktı. Bunların ikisi de farklı çıktı. Bu sağlam çıktı ama bunun gözü falan böyle oldu. Bunların videosunu atamadığım için şimdi göstermek istedim. Neyse şimdi asıl konumuza gelelim. Ben kırtasiyeden bir şey aldım ve şimdi sizlerle birlikte onu açacağız. Gösteriyorum. Böyle kapibaralı telefona takılanlardan aldım. Bunlar var. Şimdi bunu sizle birlikte açalım. Bu arada arkadaşlar bir ay önce ben böyle Stitch'li almıştım. Bundan da bu çıkmıştı. Bunu da hemen kılıfıma takmıştım. Şimdi ise bunu açacağız. Çok heyecanlıyım. O zaman geçelim. Şimdi ise istediğime bakalım. Aslında hepsi çok tatlı ama ben şu ikisini çok istemiyorum. Ee, yoksa diğerleri çok tatlı. Bir de şunu çok istemiyorum ama diğerlerine çok okeyim. En çok da şunu ve ee, bir şey daha vardı. Bunu istiyorum çünkü bunun burası sarı. Çok belli olmasa da. Neyse hemen çok uzatmadan geçelim. Patlatıyorum. Şimdi böyle yırttım. Çıkartalım. Böyle pembiş bir paket. Şimdi tahmin etmeye çalışacağım hangisi olduğunu. Bana şu gibi geldi sanki. Nerede? Bana e, şunlar gibi geldi. Şu veya şu gibi geldi. Çünkü kafasında bir şey yok. Ya inşallah onlar çıkmaz. Neyse şimdi yırtıyorum. Şimdi yırtıyorum. Bakalım. Bu ne? Böyle bir şey çıktı. Arkadaşlar bize bu çıktı. Bu burada yok ama büyük bir ihtimalle bunun turuncusu. Yani ben çok beğenemedim ama yine de bence güzel. Videomuz bu kadar da görüşürüz.